Merhabalar, bu videoda size kliniğimi tanıtmak istiyorum. Neorama İş Merkezi 15. katta bulunan kliniğimizde sevgili asistanımız Hatice Hanım'la birlikte hastalarımızı görüyoruz. Hastalarımızı olabildiğince ferah bir ortam sağlamayı amaçlıyoruz. O yüzden bekleme odamızda özellikle bu Covid döneminde birden çok hastayı birlikte tutmamaya çalışıyoruz. Bu güzel çiçekleri, orkideleri Hatice Hanım hep çiçek açtırıyor. Umarım onun da gülüşünü Covid bittikten sonra göreceksiniz. Birinci odamız cihazlarımızın bulunduğu bölüm. Burada ilk göstermek istediğim cihaz IPL cihazımız. Bu cihaz sayesinde diğer videolarda anlattığımız kuru göz tedavisini yapıyoruz. Onun yanında görme alanımız bulunuyor. Görme alanı glokom tedavisinin vazgeçilmezi. Ayrıca bazı beyin hastalıklarında ve görme siniri hastalıklarında da tanı için çok önemli. Burada bulunan üçüncü cihazımız son teknoloji bir OCT cihazı. Bu cihaz benim 20 yılımı verdiğim, Amerika'da kitabımı yayınladığım ve her sene ders anlatmaya Amerikan Kongresi'ne davet edildiğim cihaz. Glokom tanı ve tedavisinde, sarı nokta hastalıklarının tanı ve tedavisinde vazgeçilmez. Burada Beril Hoca'nın asistanı Sevinç Hanım da bize günaydın diyor. Daha sonra benim muayene odamı görüyoruz. Burada da tam otomatik bütün muayene cihazlarımız. Hepsi birbiriyle entegre çalışıyor. Göz tansiyonunu ölçen havalı cihazımız, klasik göz tansiyonu ölçüm cihazımız ve benim yıllarımı vererek elde ettiğim diplomalarım yer alıyor. Küçük kliniğimiz bu şekilde, güzel manzaramız eşliğinde engin tecrübemiz ve teknolojik cihazlarımızla sizin göz problemlerinizi çözmek için buradayız. Bekliyoruz. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.